Adria Türkiye'nin YouTube sayfasından herkese merhaba. Bu videonun konusu arkamda görmüş olduğunuz Altea dört otuz iki P X. Neydi dört otuz iki? dört otuz içten içe boydan uzunluğu, iki yirmi dokuz genişliği, parent yatak önde, arkada ekstra camı var demek oluyor. Altea biliyorsunuz eksi yirmi beş dereceye kadar çok konforlu bir şekilde kamp yapmanıza olanak sağlayan bir ürün. Pütürlü yüzeyli alüminyum gövdeye sahip. Bu domatik doksan litrelik tam otomatik buzdolabıyla beraber gelmiş. Alaşım jantları mevcut. Trafikte yürür hali bin üç yüz kiloymuş. Takriben de bin yüz kilolara falan tekabül ediyor boş ağırlığı. Hemen buradan bir monofaze iki yüz yirmi girişini görüyoruz. Yan tarafında da otururken lazım olur diye eğer karavanda bir iki yüz yirmi takılıysa buradan kullanabileceğiniz bir iki yüz yirmi çıkışı varken hemen yanında marin tipi on amperlik D I N tipi bir çakmaklık soketiyle beraber gelmiş. Hemen buradaki cam mutfağın önündeki cam olduğunu söyleyebiliriz. Burada da banyo tuvaletin bir olduğu ve onun camını görüyoruz. Bütün camlar açılıyor, kapanıyor efendim. Kapıdaki hariç tabii. Orada bir stor perdesi var. Diğerlerinin hepsinde sineklik stor perde biliyorsunuz Adria'larda standart olarak geliyor. Buradaki servis kapağını gördüğümüzde kendinden sifonlu bir tuvalet kaset servis kapağı denilebilir. Çift açılır kapı gelmiş. Çift açılır kapı gelmiş ve kapıda bir pencere mevcut. Ön tarafa geldiğimizde parent yatak, yani ebeveyn yatağına denk gelen bir cam söz konusu. Ön tarafta itme kolları. Hemen kapağı açtığımızda da burada bizi neler bekliyormuş. Şöyle bir genel olarak bakarsak bir bijon anahtarıyla gelmiş. Ayakları indirip kaldırmaya yarayan bir manivelası varken şurada gördüğünüzde eğer soracak olursanız opsiyonel olarak gelen e, ya da dışarıdan aldığınız jantınızı, e, stepne tekerinizi sabitleyebileceğiniz bir aparatla beraber gelmiş. İkili tüp haznesi var, bağlantı noktaları ve her zaman söylüyoruz tüplerinizi ters diştir. Her seferinde contanızı yenilersiniz tüpünüzü değiştirdiğinizde ve eğer e, normal değişimli tüp kullanmayacaksanız da mutlaka dedantörlü bağlattırın. Bir takım yerlerde duyumlarımız var. Dedantörsüz merdiven altında bağlıyorlar. Bir de ikili tüpü e, duo kontrollü değil de kendileri böyle e, T'lerle e, çoğaltıyorlar. Aman diyeyim, başımıza iş açmayalım sevgili arkadaşlar. Burada da Hemen ebeveyn yatağın hemen sağ tarafına denk gelen yerde bir cam söz konusu, oldukça büyük. Ee, hemen yatağın altına ulaşım var mı dersek işte buradan oldukça büyük. Yukarıdan da ulaşılabildiği gibi buradan da kolaylıkla masalarınıza, sandalyelerinize ya da e, tercih ettiğiniz eşyalarınızı burada depolayıp buradan direkt ulaşım sağlanıyor. Buradaki e, su dolum kapağı. Şuradan bir teknik bilgi verelim. Bu tip kapakların şu tırnaklarını kırmamaya özen gösterirseniz sebebi şudur. Bakarak yaparsanız bakın karşılıkları boş. Şuraya taktığım anda gayet rahat bir şekilde çevirip kilitleyip alabiliyorum. Bu tırnakların kırılmamasına özen gösterin. Arada bir de şu fitili silikonlarsanız ömür boyu kırmadan gıcır gıcır kullanırsınız efendim. Hemen oturma grubunun arka tarafında, arka taraftaki oturma grubunda diyelim. Hemen bir cam konuşlandırılmış buraya, gayet güzel bir cam daha var. Arka tarafta artık Altea'nın klasikleşmiş e, sol alttaki geri sis lambası iken ledli stop lambaları efendim yukarıdaki de üçüncü fren lambası olarak tanımlayabiliriz bu görüntüyü. Yavaş yavaş artık içine geçelim bakalım içeride bizleri neler bekliyor. Altea dört otuz iki P X'in içine geldik. Arka kısmında başüstü dolaplarına bir bakalım şöyle. Yine derin derin bir bulaşık süzgecini görüyoruz buraya bırakılmış. Sadece Altea sınıfında sadece mutfaktaki e, başüstü dolaplarının kilitleri var. Yani buradaki kabımız kacağımız yerle yeksan olmasın diye. Buradakiler ise şöyle sıkı geçme kilit mekanizmalarına sahip. Hemen şurada bir televizyon tutucusuyla beraber gelmiş. Hatta yapıldığında buradan dışarıdan da seyredilebilir mi? Aslında seyredilebilir. Güzel bir yere konuşlandırılmış. Girişte hemen sol tarafta yine küçük bir gardırop var. Yukarısı yine raf olarak değerlendirilebilir. Aşağıda kısımda turma vent olduğu için bu karavanda sıcak hava dağılımı, orayı çok efektif kullanmayabilirsiniz. Bu tarafa geldiğimizde böyle kocaman bir çekmecesi var. Ultra Heat hem elektrikli hem e, gazlı bir sobadır bu. S üç bin dört Truma.
Buraları şöyle söyleyelim. Buraları on kere süpürüyorsanız mutlaka iki tane mandalı var şurada. Dışarıya doğru aldığımızda mutlaka buraları da süpürmenizde fayda var. Buradaki toz toprak e, yanma odası aşağıda olduğu için orayı da zaman zaman e, doldurabiliyor. Kullanıcılarımız tarafından serzenişte bulunabiliyor. Hemen arka tarafta görmüş olduğunuz rezistanslar opsiyoneldir. Yani bu soba gazlı gelirken opsiyonel olarak Ultra Heat iki yüz yirmi voltla çalışan da bir opsiyonu olsun derseniz hemen sobanın arkasına konuşlandırılıyor. Turuma ventin hemen önüne. Şöyle yapalım. Yatak olabiliyor burası. Şöyle çevirelim. Çok da kadrajı da kapatmadan. Bunun altında ne varmış ona bir göz gezdirelim. Hemen burada e, kocaman bir saklama alanı çıktı karşımıza. Buradaki arkadaşı merak ederseniz o da elektrikli zemin ısıtmanın elektrik ünitesi denilebilir. Burası yatak olabiliyor. Videonun sonunda Ertuğ hepimize daha detaylı gösterecektir. Rahat rahat devam edelim. Ee, burayı aydınlık kılma adına e, arkadaşlarım bunu doksana yetmiş olarak söylemiş. Gayet de başarılı bir seçim olmuş. Burasını bayağı bir aydınlık kılıyor. Gerçi iki tane kocaman oturma grubunda e, cam var ama yine de yukarıdan daha keyifli bir e, görüntü elde ediliyor. Mutfak kısmında biraz önce de belirttiğim gibi başüstü dolapları kilitli. E, opsiyonel olarak burada bir mikrodalga gelirken bu kullanıcımız tercih etmemiş ama yine de hazırlığı orada duruyor. Yani ekstra bir iki yüz yirmi ihtiyacınız olduğunda karavana takılıysa yine oradan alabilirsiniz elektriği. Bütün aydınlatmaların kontrolleri burada. Bir de mutfağın alt kısmında bir iki yüz yirmi çıkışı varken sobanın ultra heat tarafı, yani elektrikle çalışan tarafı buradan kontrol ediliyor. Şuradaki bilezikten sıfır noktasına getirirseniz kapalı. iki K V'da yani iki bin watt'ta çalışıyor efendim. Burada beş yüz watt'ta ve bin watt'ta çalışıyor. Hemen şuradan da termostatı dokuz kademeli ayarlayabiliyorsunuz. Her zaman söylüyoruz, çeşmeler switchli, yani içinde bir tetikleme mekanizması var. Mutlaka açtığımızda çeşmeyi baktık çok sıcak ya da çok soğuk, kapatıp ılıştırıp açmanızda fayda var. Açıkken bir ılıştırma şu hareketi yapmamızı yeri gelmişken tekrar önerelim. Efendim e, tamperli ya da temperli ya da ona benzer e, bir, e, isimlendirilmiş cam, yani güçlendirilmiş bir camımız var. Burada da olduğu gibi direkt ısıya maruz bırakmamanız gereken bir cam çeşidi.
Sıcak tencereyi şunu bunu koymuyoruz. Elektrikli manyetolu, şöyle yıkanması kolay Dometic'in monoblok üçlü ocak ve lavabosu bizi karşılıyor. Hemen şuradan store perdesi ve sinekliğini de göstermiş olalım. Böyle kocaman kocaman çekmeceleri var. Hacimsel olarak büyük. Kiloda ise beş kilo ile sınırlı. Ne demiştik? Tam otomatik, çift yön menteşeli üç sistem buzdolabı. Buzluk kısmı yani dört otuz iki karavan iki kişi için çok ideal bir buzdolabı hacmi denilebilir. Hemen bu tarafa geçelim kesmeden. Burayı ayırmak adına yapılmış şöyle güzel bir ayraç, ayırıcı bir perde var. Yine buradan belirtelim. Böyle bir şeyiniz varsa, böyle bir perdeniz mutlaka yukarıdan opere etmenizi her zaman öneririz. Şöyle kapatalım. Burada raf düzenli böyle iki yüz yirmi ile alakalı sigortaları burada görüyorum. Burada raf düzenli gayet güzel dolaplar var. Oldukça ferah depolama alanı olarak kullanılabilir. Yatak odası kısmına geldiğimizde buradaki raf düzenli bir dolap daha bizi karşıladı ki bu da gayet kullanışlı gözüküyor. Media player var, yani Bluetooth bağlantılı. Bağlandığımızda cihazlardan, herhangi cihazlardan e, burada da gayet güzel müzik dinlenebiliyor. İki tane U S B, hemen altında iki yüz yirmi, zemin ısıtması, bu da Truma Terme'nin su ısıtıcısı. Yeri gelmişken hemen ufak bir bilgi verelim. İhtiyacınız olduğunda yarım saat önceden basıp işiniz bittikten sonra kapatmanızı tavsiye ediyoruz. Birkaç videoda daha bahsetmiştik. Burada da kısa denilebilecek bir gardırobumuz var. Buranın görüntüsünü size gösterir Ertuğ Beyciğim. Bu arkadaş arkadaki oturma grubunu büyük yatak yaptığımızda yardımcı yastık olarak kullanılabilir. Hemen şunu şöyle kaldıralım. İki kişilik ebeveyn yatağı, altındaki yer dışarıdan da göstermiştik ama işte akü kutusu, efendim bizim akıllı mavi kutumuz, bir de Truma Terme'nin beş litrelik su ısıtıcısı konuşlandırılmış yatağın altına böyle başüstü dolapları yine gayet güzel, derin ve kullanışlı.
Kapatalım çok ses yapmadan. Arka tarafa geldiğimde evet, burada da banyo tuvalet bir katlanır lavabosuyla beraber e, Thetford kasetli tuvaleti. Karşı taraftaki şöyle açalım. Şöyle de gösterelim. Banyo dolabı. Yine sineklik ve store perde mevcut. Burada da kasetli tuvaleti var. Yine e, belirtelim. Duş alırken mutlaka duş perdelerinizi bu arkadaşları yerlerine montajlamadan buradaki duşu kullanmayınız. Hemen yatağın üstünde kırka kırk bir heki var. Şöyle açılıyor havalandırmak için. Rüzgarda şöyle de yapabilirsiniz, böyle de yapabilirsiniz. Böyle ondan sonra kilitleniyor. Store ve sinekliği de üzerinde gelmiş. Ee, daha fazla detayları Ankara, İzmir ve İstanbul'daki arkadaşlarımız, satıştaki arkadaşlarımız memnuniyetle cevaplayacaktır sorularınızı. Daha fazla detayına ulaşmak istiyorsanız da e, adriakaravan nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Bu videoda da Altea dört otuz iki P X'le beraberdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.